Bir düşün oğlum, bir düşün ey yetimi safa, bir düşün ki son defa anlayabilesin. Sen bu kavgada bir nokta bile değil, bir küçük eğri virgül, bir zavallı vesilesin. Ben kızabilir miyim sana? Sen de bilirsin ki benim adetim değildir. Bir posta Tatarına, bir emir kuluna sövmek, efendisine kızıp uşağını dövmek.